Bir yerden kaçmak için amma onursuzluk yaptık be. Dur bakayım şunu. Bu ne? Neyse ben biraz ağaç törpülüyorum.
So satisfying.
Sen git anahtarı bul. Nerede? Dur bakalım. Şimdi nereden bulabiliriz? Şu ne?
I can't stand leaving a loose nail like this.
Çekiç. Niye çekici mi aldın?
Şey yapayım burada dur.
That's better.
Gardiyanın yanına gitmeyeceğim. Kovalıyorlar beni hep.
Mesaja baktın mı sen?
Aha. Ne?
Man, this thing spins fast.
Yok, yapmayacağım.
İngiliz anahtarı burada.
Orada mı?
Hı hı.
Dur ben adamı lafa tutayım.
Hey, that's my ring.
Dur be, dur bekle.
Uh, sorry.
<laughs> Pardon. <clears throat>
Dayı bir şey diyeceğim.
Hey.
Gel gel gel, nereye gidiyorsun?
Hey, what do you want?
Çal.
What do I want?
Yeah, what do you want?
Topuk. Topuk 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 topuk.
Tamam.
Hücreni sok diyor oğlum. Bu hücreye mi gideceğiz geri?
İngiliz anahtarını gizlice hücreme sok. Anlamadım.
We could use this hatch.
Diğer taraftan açabiliriz Enes.
Dur, ben o zaman diğer tarafa geçeceğim mecburen. Da nasıl geçeceğiz? Bu gardiyan kesin beni kovar şimdi. Aa geçtim lan.
Sağ.
Bekle geliyorum. He, bir şey var. Metal dedektörü var kapıda.
Looks like there's something behind that bin.
Tamam açtım.
This could be useful.
Bekle. Ver hadi.
Gelmiyor ki.
Ver. Tamam. Hadi gel sen de kapıdan.
Hadi bakalım.
Hadi gel gidelim.
Koş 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 koş.
Oğlum biz az önce neredeydik? Şimdi neredeyiz? Nasıl oldu bu be?
Ne bileyim ben bu abi.
Hah, al bizi içeri.
Hayda. Oğlum arama yapıyor ya dayı.
Ha, evet. Dur.
That's gonna be a problem.
Nasıl yapacağız?
You know the drill.
Kimdeydi dedek şey be anahtar? Sende miydi bende miydi?
Sen de. Ben geçtim.
Ee, ben nasıl gireceğim?
Sen şimdi kanka geri çık. Geri çık, solda pencere var.
Evet. Mantıklı bir hareket oldu. Al kanka. Geliyorum ben şimdi.
Baksana soktum onu, oraya gidiyorum ben.
Al beni içeri.
All right. Hey.
Aynı yolu gene geri gitmeyiz inşallah. Bizi içeri alır mısın?
<clears throat>
Bak bu kadar istekli mahkum göremezsin. Koşarak gidiyorum hücreme.
Enes senden sen git bu sefer.
Hadi buyur. Dur bak.
Sor şey bende çünkü.
Hey, boys, there's a problem.
What is it?
Let me show you. Come on. Let me show you. It's over here.
Yürü gir sen.
What's going on?
Uyuşturucu ticaret edeyim de milleti göt altına atayım bari.
There's some kind of a drug deal going on downstairs. You need to check it out.
Let's go. All right, step aside. Let's go.
Geliyorum kanka. Uyuşturucu ticareti var dedim.
Ben girdim kendi şeyime yerime.
Shake down!
Dur ben de geliyorum kendi hücreme.
Up against the bars, inmate.
Eyvah.
Did you hear me?
Hayda.
I said up against the bars.
Dur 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 geliyorum geliyorum geliyorum. Aa dur lan oraya gidecektim. Kapattılar beni. Ha arama yapacak. Üstünde de mi şey?
He.
Alet. Ben size yardım et diyordur. Buradan bağıracağım ben sana. Ver ver anahtarı ver.
Salak lan bunlar.
<laughs>
Not here. Should hide it somewhere else.
Burası olmaz.
There's gotta be a better place to hide it.
Dur ha şuraya sokayım.
Hayır o kadar yol gittik biz gene oraya niye geldik be abi?
Sakladım kanka.
Ben onu anlamadım.
Tam sakladım sakladım sıkıntı yok bulamazlar. Bu herhalde hapishane müdürü. Seni burnumla döverim bak.
All right, arms up.
Lütfen bedenimi elleme.
Back up against the bars. Sir, it's clear.
Göreceksin sen temizi bu gece.
Anahtarla nasıl döveceğim onu?
Hey, baby. You good?
Aa benim hatun geldi.
God, I missed you.
I miss you too.
Ben şimdi yengenle az işim var.
Tamam.
Sen bekle beni.
Sen Trabzonlulara benziyorsun ama.
I got a plan to get out of here.
Good.
Diyorum ya oğlum Lazia'nın gençliği.
What can I do?
Don't worry. I got someone helping me in here.
Who's that?
His name is Vincent. Seems legit.
Are you sure? I mean, we both thought we could trust Harvey.
This guy wants to take him down as much as I do.
What? Why?
I don't know yet, but I'll find out.
Okay.
So, how's Alex?
Well, it's been six months. He misses his father.
Ha benim çocuk da varmış Alex.
I miss him, Linda.
Hmm.
Has he found out?
No, no, listen. It's fine. He still thinks you're in Italy helping your uncle.
Good, good. Any trouble from Harvey?
Harvey.
Don't worry about that. He won't find us.
Endişelenme, bizi bulamaz.
And you're sure?
Bu Harvey şey değil miydi ya?
Yeah, I got us a new place.
Senin dediğin değil miydi bana?
We should be safe for now.
Evet.
Son of a bitch.
Baby, baby, listen. We'll get through this. We just have to stay focused.
Hey, why are you still waiting? Nobody's coming for you.
Maybe she just missed her bus. I'll wait some more.
No more visitors are coming in today. You want to make a phone call, or you want to go back to your cell?
I'd like to make a phone call, sir.
Let's go.
Yeah?
Carol, she here?
Because I'm at home expecting our baby.
Please, we've talked about this.
Senin karı da hamile galiba.
No, you've talked about this. I didn't have a say at all. You're in prison.
I'm gonna be out soon.
Listen to yourself, Vincent. This isn't who you are. Is this how you want your future child to remember you?
No, but I need to take care of the Harvey situation. Carol, you know that killed Gary.
Harvey. Bu Harvey kimmiş ya?
He was my family, my own brother.
Hiç bilmiyorum, anlamadım.
Önemli bir herhalde.
I know you miss him, but you can't bring him back. You're just gonna get yourself killed.
Please, you know I have to do this.
I can't believe you, Vincent.
Başlıyor.
Hello?
Aa,
Hello?
Kızdı.
evet. <clears throat> Ay Allah.
Evet, yemekhanedeyiz.
Evet, yemekhanedeyiz.
Sinyali çaktım sana.
<laughs>
Do you hear about the weather? There's a storm coming.
I did.
It's our window. We'll leave tonight.
I'm ready.
O gece kaçıyoruz. Hadi bakalım.
Hazır mısın?
Ben hazırım başkan. Burnum ve ben hazırız.
Nasıl olacak şimdi?
Aynı yere geldik.
You got the wrench?
Yeah.
Just don't drop it, okay?
Aynen.
Are you kidding me? You think I'll do this climb again?
Let's hope we don't have to.
There's nothing to hope for. It ain't happening.